Önce kahvaltınızı yapın.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Verelim.
Gerçekten başkanım, burası başka bir şey. Eğer Allah izin ederse sizlere de inanıyoruz, güveniyoruz. Güzel şeyler olacağına.
Bunca zamandır.
Şimdi asfaltını da yapıyoruz.
İnşallah bundan sonra da sizin sayenizde güzel durur ve halka açılır. Ömer Bey gibi işte bilen insanlar, daha çevreci, daha geniş bir kapsamda bilen insanlarla burayı değerlendirirseniz ve buranın halkıyla burayı yüzme olarak kabul ederseniz gerçekten insanlar yaşama imkanı sağlarsanız güzel olur.
Çok memnunum. Takdir ediyorum. Face'te falan da görüyorum çalışmalarıyla. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür. Allah razı olsun. Valla siz başkan olduktan sonra bizim mali hizmet geldi. İnkar etmiyorum. Yalan da söylemiyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Sayenizde ordumuz tanınacak.
İnşallah burası bu beldeden sonra daha da güzel hale gelecek. Burayı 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 halka açacağız. Halka açacağız. Zaten e, kıyılar vatandaşlarımızın, halkımızın, milletimizin. Dolayısıyla bu yerin güzelliklerinden herkes faydalanacak. Onun için herkese açıyoruz. Güzel bir e, yer olacak, çekim merkezi olacak. Denizde, sahillerde hepimizin.
Sağ ol.
Bu şehir de hepimizin. Tamam mı? Dolayısıyla milletin malı, milletin malını millete açıyoruz.
Sağ ol.
Tamam mı?
Allah razı olsun.
Bunun için geldik. Sizin e, şu anda gönlünüzde, kafanızda ne varsa istekleriniz, onları konuşalım. Hem size teşekkür ediyorum bu güzel e, samimi ortamı sağladığınız için, bu güzel e, kahvaltıyı hazırladığınız için ellerinize sağlık. Estağfurullah. Estağfurullah. İnşallah daha güzel bir ortam.
Evet.
Bir dakika.
Mendiremizin uzatılarak orada bir kumsal oluşacak. Mahalle sakinlerimizin de düşünceleri bu yönde. Bu kumsalımızın adını da Güler Aile Kumsalı olarak vereceğiz. Bilginiz olsun.
<laughs> Tamam.
Yalnız mendiremizin uzatılmasını istiyoruz.
Tamam inşallah. Onu yapalım.
Başkanım, yine konuşuyorum.
Evet.
Ve sizin ve muhtarımızın sayesinde olacak bu.
Hep beraber olalım. Tabii.
Tebrik ediyorum çalışmalarınızı.
Tabii. Estağfurullah. Estağfurullah.
Ordu'nun tarihinde yer alacaksınız. Bunu laf olarak söylemiyorum. Şu güzelim ordumuz değeri biçilmez, gerçekten çok değerli bir yer.
Bu konuları basında da hasbelkader dile getirdim. Ordunun kıymetini biz ordular bilmiyoruz. Buranın çok albenileri var. O yönüyle bu vilayetimizin değerini bilelim. Sizler bu vilayet için bir şanssınız. Ben buna canı gönülden inanıyorum. Başarınızın devamını diliyorum. Zoru başarmak herkese mahsus değildir. Doğru olan zoru başarmaktır. Ne mutlu o zoru başaranlara. Sizi ve ekiplerinizi canı gönülden kutluyorum. Saygılar sunuyorum.
Bu bir bayrak yarışı.
Evet.
Peş peşe bizden önceki çalışanlarla da, bundan sonra çalışanlarla da bu bir bayrak yarışı.
Evet.
E, engelli bayrak yarışı bu. <laughs> yüz on engelli. O engelleri devirmeden bayrağa ulaştıracağız. Yapacağımız şey bu. Hakikaten çok güzel bir şehir. Onun için ben de dünyayı hemen hemen gezdim çok yeri. Ve burayı geleceğe, e, gelecekte de örnek alınacak bir şehir yapıyoruz.
İnşallah.
Tak, taklit eden değil, taklit edilen bir şehir olacak burası.
Sayenizde.
Gece gündüz de bunu yapıyoruz. Merak etmeyin. Daha güzel bir hale gelecek.
Sağ olun.
Ha, ha.
Biz burada doğduk, burada öleceğiz. Ben doksan yaşındayım. En büyük benim bu Kirazlı Arif Ersever'im ben. Size çok teşekkür ederim. Bu güzellik buradan gitmesin.
Tamam.
Gitmesin bu güzellik buradan.
Tamam. Sağ olun.
Size çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Size Allah ömür, uzun ömür versin.
Amin. Hep beraber. Çok teşekkür ederim. Burayı da temizleyeceğiz. Her şey güzel olacak. Daha güzel olacak.
İnşallah yap, görürüz.
Beldeyi zaten süsleyeceğiz.
Biz burada doğduk, burada öleceğiz biz.
Tamam.
Burayı kimse yıkmasın.
Tamam. İnşallah.
Hadi.
Tamam. Peki. Tamam.
Hadi yavrum.
Tamam.
İyi yaşantılar.